Hayırlı günler. Bugün neredeyim? Bugün memleketimdeyim. Doğduğum köydeyim. Elazığ'ın Maden ilçesinin Sağırlı Düngan köyündeyim. Bugün burası neresi? Burası Elazığ ile Diyarbakır'ı sınırın olduğu bir yer. Sınırı neresi belirliyor? Dicle Nehri belirliyor. Dicle Nehri'nin tam kenarındayım. Burası neresi? Burası benim çocukluğum geçti. Küçük bir çay. Bir dere yatağı, bir çay. Burada normalde sular, şu an oturduğum yerde sular akıyordu. Ama kuraklığın geldiği son nokta sular kesilmiş. Adeta kuraklık olmuş. 5 aydır buraya bir damla dahi yağmur yağmamış. Çocukluğumda biz burada hep balığı elle yakalardık. Şöyle şu taşlar var ya, büyük taşların altında, şu büyük taşların altında elimizi sokar, elle balık yakalardık. Taşın olmadığı yerde, normalde suyun çok olduğu yerlerde de patates fileleri var ya, patates fileleriyle balık yakalardık. Öyle bir yerdeydik. Çocukluğumuz öyle bir yerde geçti. Buraya her geldiğimde akrabalarım aklıma gelir. Amca çocuklarım aklıma gelir. Hala çocuklarım aklıma gelir. Onlarla buralara gelirdik, balık yakalardık. Zamanımız buralarda geçerdi. Çocukluğumuz hep buralarda geçti. Ta ki lise 2, lise 3'e kadar. Lise 3'ten sonra bir ayrıldık. Ondan sonra bir daha gelemedik buralara. Ama güzel günlerdi, hoş günlerdi. Yani hayatımızın böyle en çok mutlu olduğumuz yıllarımızdı buralardı. Mutluluğu yakaladığımız yıllardı buralar. Buralarda su çoktu, balık da çoktu. Güzel balığı vardı. Tatlı tatlı su balığı, çok güzel balığı da vardı. Yerdik o zaman. Sabah bir çıkardık, akşam geri gelirdik eve. Tabii büyüklerimiz bize kızardı ama gitmeyin derdi. Biz sabah yine gelirdik. Çünkü ayrı bir zevk, ayrı bir bağımlılık yapardı bize. Havası çok güzel. Küçük bir vadi. Böyle tepeleri bir görürsek, bakın tepelere. Şöyle bir vadinin arasında, şöyle şuralara da bakarsak gerçekten bir vadi, bir tepenin arasına giden, yani buralar normalde buralar kurak yerlerdir. Ama sulak olan bir yer ve suyun hayat verdiği bir yer. Ama maalesef kuraklığın geldiği yer. Yani 40 yaşındayım yaklaşık. 40 yıldır ben buraları bilirim. İlk defa bu kadar kurak geçtiğini, ilk defa bu kadar suların kesildiğini ve şahit oldum. Rabbim tez zamanda buralara inşallah bereketini, rahmetini yağdırır. Ve burada tekrar buralar balık dolu olur. Bugün çocuklarımı getirdim buraya. Çocuklarım da görsün küçüklüğümü, doğduğum yeri, benim çocukluğum ve ortaokul, lise yıllarımın yazları tabii gelip gelip geçti. Her yazın gelirdik mutlaka buraya. Her yazın lise sona kadar hep gelirdik. Lise sona kadar hep gelir balık yakalardık. Hayatımız güzel geçti buralarda.
Yani gerçekten çok mutlu olduğum yıllardı. Bunu sizle paylaşmak istedim. Memleketimi sizle paylaşmak istedim. Memleketimin tabii dün akşam da çektiğim böyle yüksek bir tepeden çektiğim bir yer vardı köyümün manzarasını. Bu işte o yeşil olarak gördüğünüz bir yer var. Orası işte burası. O yeşillikler, ağaçların olduğu yer işte burası. Bu çay boyu gidiyor böyle. Ya kısaca tanıttım. Gerçekten güzel yerler, hoş yerler. Burası İpek Yolu'nun geçtiği bir yerde ayrıyeten. İpek Yolu'nun, eski İpek Yolu'nun geçtiği bir yer. Tarihi bir yer. Dicle Nehri'nin Diyarbakır'a Kral Kızı Barajı'na buluştuğu yer. Kral Kızı Barajı şu an aşağı tarafta. Orayı inşallah başka zaman bir videosunu çekerim. Şu an anlatacaklarım bunlar. Bu kadar. Gerçekten yani geldim. O eski hazzı, mutluluğu yakalamadıysam bile yani hatıralar, anılar böyle gözümde canlandı. Çocuklarımı getirdim. Onların da böyle bir ortamları görmesini istedim. Şu an anlatacaklarım bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hayırlı günler, hayırlı cumalar.